Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Bugün geniş kadrajdan başladık videomuza ve başlıkta da gördüğünüz üzere tatile çıkıyoruz diye bir başlıkla sizlerleyiz. Şimdi bu tatile çıkıyoruz başlığı ne alaka? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size tatile çıkıyoruz başlığının ne alaka olduğunu açıklayayım. Ee, ben bir haftalığına bir tatile gideceğim, yani bir geziye gideceğim. Ee, bunun kaç dakika, yani kaç gün süreceğini, hani ne kadar süreceğini bilmiyorum ama yedi ila on gün arası sürecek. Onun için de stok video biriktireceğim zaten sizler için de. Bunu da kanalımda sizlere duyurmak istedim. Hani böyle tatile çıkıyoruz başlığı altında. Bunlara da yem koyacağız birazdan. Takılmayın. Çakır'ın rahatsızlığını biliyorsunuz. Salmada büyüdüğü için dağıtıyor yemleri. Bu şekilde sizlere stok video biriktireceğiz. Ee, bu stok videolar ne olacak arkadaşlar? Stok videolarımız şunlar olacak. Benim olmadığım hafta boyunca siz hani günlük videolar ve zamanlı videolar yerine arkadaşlar şey göreceksiniz. Ee, kuşlarımızı tanıyacaksınız. Çakır'ı, çapkını hepsini tek tek tanımanızı istiyorum. Bunun, bunun adına içerikler olacak bir hafta ya da on gün boyunca. İşte biriktirebildiğim kadar video biriktireceğim. O şekilde güzel video bir içeriğim olacak. Bu tarihte büyük ihtimal bu video dört Mart'ta gelecek. Sizin karşınıza şu an ben bunu yirmi, yirmi altı Şubat civarı çekiyorum. yirmi beş veya yirmi altı Şubat'ta çekiyorum ben bu videoyu. Ee, bu şey, diğer videolar ise şey olarak gelecek size. beş ila on üç Mart, on dört Mart arası gelecek. O süre zarfında izleyeceğiniz videolar kuşlarımız tanıma videoları olacak. Yani takip edenlere bildireyim. Ee, çok acil bir problemi olan ve herhangi bir sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız bana gene hop, şu an köşe kapmaca oynuyoruz Çakır'la. Instagram'dan ulaşabilir. Muhabbet Vadisi Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Ee, yeni kanalımızın devam içeriği gelecek. Zaten e, ben de algoritmayı bozmamak için hani kanalımıza her gün saat birde zaten video atıyorum sizler için. İzleyebilmeniz için. Zaza'da kümes bolluğa girmiş. İzleyebilmeniz için sürekli şey gözüm kayıyor kuşlar arkadaşlar, kusura bakmayın. İzleyebilmeniz için zaten bir hafta iki hafta boyunca video atacağım sizlere. Ee, o, o süre zarfında her türlü isteyen videolarını izleyebilecek, takip edebilecek. Geldikten sonra da devam edeceğim tabii ki videoyu çekmeye. Ee, şey yap, kanaldan şeyimiz ayrıldığımız falan yok. Ama geldiğimde büyük ihtimal çok dolu dizgin bir video serisine geçeceğiz. Çünkü e, biliyorsunuz ki Fatma'nın altında altı veya yedi yumurta yavru, altı yedi tane yavru var. E, burada beş altı yavru var. E, burada bir beş altı yavru var. Hatta bakayım iki tane ikinci çıkmış mı? Büyük ihtimal o zaman beş altı yavru olacak. O yüzden öyle dedim. Şöyle bakalım. Oh, oh ikinci çıkmış. Bu arkadaşlar büyük ihtimal bir tane bat, iki tane battaniyenin altında yumurta var dolu. Battaniyenin yavruları çıkmış olacak geldiğimizde. Ee, bayağı böyle karman çorman bir şey olacak. Mesela çapkın yumurtladı. Çapkın kaçında yumurtlamış mesela? yirmi ikisinde yumurtlamış. Şu an çapkının altında üç veya iki yumurta vardır. Ee, iki, iki olması lazım ya. Bugün yirmi beşi ise. Bakalım. iki olmuş mu? iki olmamış mı? Allah Allah.
Şöyle arkadaşlar bir ışık tutayım. Arkadaşlar iki olmamış. Yumurta sıkışmıştır mı diye Nazlı'ya bakarım ben o arada. Ben siz de üretimhanede işte olan biteni de görüyorsunuz. Anlatıyorum işte sizlere o arada. Bu şekilde işte ben de tatilde bir tatil yapacağım. Bir kafa dinleyeceğim. Pandemi beni çok yordu. Üniversiteye gidemedim. Şimdi üniversitede birkaç işim var. Aslında tatil dediğimde üniversitede işlerimi halletmeye, evime, evime bakmaya, kontrole gideceğim. Oradaki evime. Ee, belki orada hayvanlarla hayvanlarla bir video çekersem ya da bir vlog tarzı bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Ee, zor yani. Sonuçta sokağa çıkmaya sana denk gelecek. Cuma'dan gideceğim. Sokağa çıkmaya yasağı gelecek iki gün. Ondan sonraki beş gün boyunca işte iş güç koşturacağım. O ara belki bir iki saatlik bir bölüm bulursam belki sokak hayvanları için bir video çekebilirim sizler için. Bir sokak hayvanlarıyla alakalı bir video gelebilir orada. Çünkü okuduğum şehirde çok fazla sokak hayvanı var. Üniversitenin içinde de aynı şekilde. Ee, çok o, oradaki halk, yani Kütahya halkı çok hayvanlarla ilgileniyor. Kütahya'da okuyorum kendim. Kütahya halkı orada hayvanlarla çok detaylı seviyede ilgileniyor. Hani sevgi gösteriyor. Hele o üniversitemizde hocalarımız olsun falan. Bu konularda da çok yardımcı oluyor hayvanlar konusunda. Ee, dernekler falan var, hayvan kulüpleri falan. O yüzden zaten hatta şey diyebilirim. Her üniversitenin kantininde e, kendi köpeği var gibi düşünebilirsiniz. Böyle beş altı tane köpek oluyor her üniversitenin kantininde. Resmen ben beş yıldır aynı üniversitede okuyorum. Biraz uzun bir üniversite dönemi geçirdim. Ee, o süre zarfında arkadaşlar istemediğim kadar hayvan gördüm. Hani hayvan gördüm de istemediğim kadar hayvan gördüm de ya. <laughs> İstemediğim kadar üniversiteye gezme fırsatı buldum. Her artık her kantinin köpeğini falan resmen şey diyorum. Bu bizim kantinin köpeği. Bu şu, şu fakültenin köpeği. Bak yine güzel sanatlarda yatıyor bu. Bak bizim ayı geliyor falan. Hani ayı diyoruz köpeğe biraz kalıplı olduğu için. O şekilde biraz böyle fazla özele girdim sanki. Böyle arkadaşlar bu videoda öyle şekilde gelecek. Tatile çıkıyorum videosu olarak gelecek. Böyle beş altı dakikalık bir video. Zaten bunlar da hepten. Yakında bunların da zaten alacağız. Oo, bunlar alınacak boyda gelmeye başlamışlar. iki günleri kalmış. Arkadaşlar bunların iki günleri kaldı. Tüylerini tamamlamışlar. Artık sadece tüy, tüpçüklerini patlatmalarını bekliyoruz. Ayakta falan duruyorlar zaten kendileri. Yani içine de dalları atıyorum zaten. Bir iki gündür. O yüzden de bir sıkıntı yaşamadım. Zaten hatta kemik falan verdim burada şeye. Sen söyle şunun adını. Pamuğa. Pardon. Biraz kaba oldu. Pamuğa daha şey verdik. Kemik memik de takviyesini yapmaya başladık. Ee, taşı nerede? Pamuğun taş, taşlı kırmış aşağı. Taş maş taktım. Bakın taşı mahvetmiş. Şey de yapmış. Bakalım. Bu şekilde Halo ile devam edecekler. Halo dayı ile, Güllü ile. Bakalım bu şekilde devam edecek üretimhanemiz. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kısa keseyim. Çünkü bugün çok işim var. Bütün kuşları size tek tek tanıtacağım. Bugün içinde çekeceğim bu videoları. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.